Üzerimin üstüne aşırı.
Kumunu, çimentosunu sırtlarında taşıdılar. Zaman zaman tehlike atlattılar. Ama yine de o dev Türk bayrağını dikmeyi başardılar.
Dikme çalışmaları.
Oltu Yaylaçayır Muhtarı Ergün Yıldırım ve mahalle halkı kolları sıvadı. Mahalle sınırları içerisinde yer alan ve bir zamanlar Cenevizlilerin yaşadığı Ceneviz Kalesi'ne Türk bayrağı taşındı. Çimento ve kumu bölgeye sırtında taşıdılar. Önde ilerleyen kişilerin bastıkları yerden hareket eden taşlar büyük tehlike oluşturdu. Ama nihayetinde görev başarıyla tamamlandı. Ay yıldızlı dev Türk bayrağı Oltu semalarında dalgalanmaya başladı.
Aslında işi de.
Muhtar ve mahalleli İstiklal Marşı'nı okuyarak bölgeden ayrıldı. Mahalle muhtarı Ergün Yıldırım, bayrak dikiminde emeği geçenlere teşekkür etti. Yıldırım, etrafımız ateş çemberiyken vatanımızın ve bayrağımızın kıymetini bilelim. Allah kimseyi vatansız ve bayraksız bırakmasın inşallah ifadelerini kullandı.
Ay yıldızlı bayrağımızı.